Evet. Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Son dönemde, daha önceki dönemde Metin Gazoz ve Metin Gazoz ekolü olarak anılırdık. Fakat son beş altı yıldır tanıştırmak için beni sunduklarında işte okçuluktan kimi tanıyorsunuz diyorlar. Soruyorum kimi tanıyorsunuz? E, şampiyon Mete Gazoz var ya diyorlar. E, babasıyım diyorum. E, tabii ki güzel insanın hani ne hissediyorsunuz diyorlar. Gurur duyuyorum bir baba olarak. Şu anda karşımda oturan seyircilerimiz ya bir anne babanın evladı ya da bir evladın anne babaları. Ortak gelecekte spor, sporla inançla ortak geleceğimizi kurmak başlığı altında çocuklarımıza neyi sunabiliriz, neyi söyleyebiliriz, neyi hedef koyabiliriz? Şunu diyebiliriz, hadi imkansızı bir dene. Sporcularımıza her zaman hadi imkansızı bir dene kelimesini demek ortalamanın üstünde bir hedef koymaktır. Sporcuya her zaman standardın, yapılan hareketin, spor diye adlandırıldığı hareketin bir üstünü hedef koymamız gerekir. Okçuluk sporunun özelliği nedir arkadaşlar? Okçuluk dünya üzerinde, dünya literatüründe kişilik gelişimi için kullanılan bir spor dalıdır. Okçuluk için, okçulukla uğraşanlar için mükemmelliyetçi kişiliğe sahip bireylerin yaptığı spordur. Bu nedir arkadaşlar? Her zaman anlattığım ve söylediğim, ok hiçbir zaman kasla kemikle atılmaz. Hep kişilik özelliğiyle sporcu okunu atar. Azimli, hırslı, kararlı, konsantrasyonu ve motivasyonu yüksek bireylerin yaptığı spor dalıdır. O yüzden ok atmak dikkati geliştirir. Okçu her zaman, Mete'den gideyim, Mete her zaman her attığı oku kafasında milyon kere canlandırmıştır. Mutlaka bilir. Fakat mutlaka bilip unuttuğu veya dikkat etmediği bir noktada bir hareketten dolayı oku kaçar. Mete'nin eğitimini hep anlatmışızdır, hep konuşuruz. Mete'nin eğitiminde iki tane konu vardır. Bir, hepimiz doğada bir taş misali bulunduğumuz yerde dururuz. Bir de bu taşları kayrak taşı gibi düşünün. Kenarları şekilsiz, belli bir düzeni yok. O düzeni, o taşı bizi şekillendiren hayattır. Ama onun üstünü düzelten de kendi doğasıdır, yani yeteneğidir. O taşı diğer taşlardan ayrı kılan. Ve zaman içerisinde bu taşların bir araya gelmesiyle aslında bir yol oluşur. Bu yolu kuracak olan antrenörüdür veya anne babaları sizlersinizdir. Çocuğun gelişiminde ileride ne olacağına karar vermek sizlerin elinizde olan bir konudur.
Daha çok anne babaların yaptığı yaklaşım ve geleceği kurma ve planlamada kendi yapamadıkları ve eksik gördükleri, yaşayamadıkları deneyimi çocuklarında görmek isterler. Fakat şunu hiçbir zaman sormazlar. Bu çocuk ne istiyor? Bu kızım ne istiyor? Oğlum ne istiyor? Antrenmanlarda kulübe sporcu geldiğinde önce çocuğu bir birey olarak karşıma alırım ve konuşurum. O bir bireydir artık. Atış çizgisinde her şeyi doğru yaparsa başarılı olacaktır ve mükemmeli yakalayacaktır. Her zaman mükemmeli anlatmak zorundasınızdır. Ve ben o arada çocukla konuşurken adını sorarım, hemen anne veya baba devreye girer. İşte Ayşe, Fatma, işte kızım hangi okulda okuyorsun, oğlum hangi okulda okuyorsun? E hocam şu lisede okuyor. Anne baba o kadar çok müdahil olur ki çocuğa, en basit konuları bile çocuk anlatmakta e, sıkıntı yaşar. Hemen orada müdahale ederiz anneye babaya. Çünkü ben antrenör olsam bile atış çizgisinde Mete'nin beş metre gerisinde durmak zorundayım. E, Mete kendi donanımıyla, kendi performansıyla, çalışmasıyla, disipliniyle zaten o oku ortaya atacaktır. Okçuluk dediğim gibi dünya üzerinde kişilik gelişimi için çok kullanılan bir spordur. Bunun nedeninden, işlerinden bir tanesi de konsantrasyondur ve pozitif düşüncedir. Geleceğimizi kurarken liderlerimiz ve liderlerimizin eğitimi çok önemlidir. Bunu liderlik eğitimine nasıl bağdaştırabiliriz veya nasıl birleştiriyoruz arkadaşlar? Burada antrenörlerimiz, yöneticilerimiz doğru zamanda doğru kararı aldıklarında bu başarıları elde ediyoruz. Spor da bunun bir mutfağı diyebiliriz. Ee, okçuluk da bu branşlardan bir tanesi. Çocuklarımıza bu gelişim süreci içerisinde bu sporu kullanarak, okçuluğu kullanarak en azından okçuluğu anlatayım. Başarısız olduğunda nasıl tekrar kalkıp harekete devam etmesi gerektiğini öğretiriz. Her zaman başarılı olmak hedefimiz değildir arkadaşlar. Başarısızlık da başarı yolunda bir kilometre taşıdır. Her zaman sporcularıma şunu anlatırım arkadaşlar. Kötü ok atabilirsiniz. Bundan rahatsız olmayın. Çünkü siz o kadar çok kötü ok atacaksınız ki bir yerden sonra artık mecburen doğruyu yapacaksınız. Ama her zaman da şu vardır. Şunu derler, Mete kolay kolay ok kaçırmaz. Niye? İşte zamanında çok kaçırmıştır veyahut da neyin ne olduğunu biliyordur. Rüzgarlı havada da ok atmıştır sporcu veya Mete. Hata yapmaz. Ama şunu da diyebilir rakip. Ha, Mete ile eşleştik. Evet, e, bu zaten rüzgarlı havada hep kaçırıyor. Eğer ki kulağımıza küpe yapabiliyorsak ve ders çıkartabiliyorsak yaptığımız başarısızlıklardan, o başarısızlık değildir arkadaşlar. Okçuluk eğitiminde kendi sporcularımıza verdiğimiz eğitimlerde bunu hep önemseriz. Başarı görecelidir. Öncelikle hedef odaklı çalışılır.
Sporcu gelir gelmez sporcuya dediğimiz şudur. Öncelikle bir hedef ama tutarlı bir hedef koymalıyız ve buna, bu başarıya ilerlerken küçük adımlarla ilerleriz. Adım adım gidilir. Öncelikle temel okçuluğun duruşunu öğretiriz. Nasıl durulur, yay nasıl gerilir? Bunları öğretirken aslında hemen beş metreden ve büyük bir hedef kağıdı veririz. Başarılı olma duygusunu hissettiririz. Çünkü birey atılan bir nesne, sporun temelinde atılan bir nesne var ve vurulan bir yer var. Bunu yaşamak zorundadır. Bunu yaşatırsanız o çocuk yavaş yavaş o başarıyı kabullenir ve daha fazlasını ister. Ve farkında olmadan öncelikle kas grubu gelişir. Ondan sonra tekniği gelişir. Sonra adım adım önce kendi kulübünde rakiplerini, arkadaşlarını geçmeye başlar. Ha buna biz şöyle diyebiliriz, bir liderlik, lidersiniz ve ekibinizde, şirketinizde donanımlı insanlar var. Sizler bunu bulup doğru yönlendirmek zorundasınızdır. Kulüplerimizde her bir okçu kendi yeteneklerine göre tasniflendirilir aslında. Mutlaka eksik bir yanı da vardır ama doğuştan gelen dört yeteneğimizden bir tanesi daha baskındır. El-göz koordinasyonu olabilir, nişan alma olabilir. Bunları iyi bir antrenör olarak göz önüne bulundurup yazıp ona göre eksik yanını yükseltmeye çalıştırmalıyız arkadaşlar. Zaman içerisinde önce İstanbul şampiyonu olur sporcu, kulübündekileri elemiştir. Artık yerel olarak İstanbul'da rakiplerini geçmeye başlar, kendi ilinde. Daha sonra Türkiye'yi, Türkiye şampiyonu olmaya çalışır. O yüzden Mete'nin hikayesinde, başarı hikayesinde iki bin on altıda, on altı yaşındayken e, Rio'da e, bir şampiyon gibi sahneye çıkıp yarışıp şampiyon gibi inmesinden dolayı zaten çok büyük bir e, ilgi uyandırdı. Ama bunun arkasında Mete'nin işte üç yaşında ok atmaya başlaması var. Ben bir baba olarak o riski göze aldım. Aldığım eğitimleri çocuğuma iyi aktardım. Hep eğitimlere gideriz, toplantılara katılırız bu şekilde bu işin uzmanlarını dinleriz. Fakat yine günün sonunda kendi bildiğimizi veya çoğunluğun yaptığı şeyi yaparız. Bir üniversiteye girsin, evet bir geleceği olsun e, ve bir iş sahibi olsun. Ama şunu hiç e, sormuyoruz. Orada ne kadar mutlu olacak, ne kadar e, geleceğini yaşarken, yaparken tabii ki karnını doyurmak önemli ama orada ne kadar mutlu olacak? Mutlu olduğu zaman benim inancım pozitif, çok pozitifsin diyorlar ama pozitif bakmadığımız sürece hayatımıza ne bir gelecek kurabiliriz. E, karamsarlık çünkü bir gelecek bize vaat etmez. Pozitif düşünce bize gelecek vaat eder. Mete'ye hep oğluma bunu söyledim. Oğlum yavaş yavaş, adım adım önce otuz ikinci olacaksın, sonra on altıncı, sekizinci, birinci ve bir daha seni kimse indiremeyecek o sahneden, o kürsüden. Mete Türkiye'de derece aldıktan sonra e, yurt dışına, Avrupa'ya açıldığında çok heyecanlandı.
Oradaki sporcularla eşleştiğinde ya baba nasıl atayım dedi. Ya dedim oğlum atıyorsun zaten, ne oldu, niye elendin? E baba dedi işte dünya şampiyonu bir Fransız. Ya nasıl geçeyim dedi adamı. Oğlum dedim sen üç tane okunu ortaya atabiliyor musun? otuz puan. Evet atıyorum. E tamam sen otuz at da o zaten otuz atar. Yani sen normal kendi rutinini yap. E tabii ki bu sefer rakip heyecanlandı. Ve Mete ondan sonra olayın nasıl ilerlemesi gerektiğini kavradıktan sonra, tadına da vardıktan sonra önce Avrupa, sonra dünya, en son olimpiyatlarda e, Rio'daki e, derecesinden sonra Tokyo'ya kadar o geçen dört beş yıllık süreç e, bir sporcu için aslında dört gün diyebileceğimiz bir süreç. Çok ağır idmanlar, e, yoğun bir konsantrasyon, bir inanış gerektiriyor. Bu süreç içerisinde Mete'nin yanında her zaman teknik bir ekibi oldu, antrenörleri oldu. Buradaki her zaman temel konu pozitif düşünce ve hedefimize bilinçli, planlı, bilimi kullanarak yaptığımız bir süreçti. Buna biz başarıyı da ekleyebiliriz arkadaşlar. Hep bizden Mete'nin her gittiği yarışmada derece alınması istendi. Fakat biz her zaman bir hedef seçtik. Diyelim e, iki bin yirmi üç yılında iki bin yirmi dört olimpiyat, Paris Olimpiyatlarının kota yarışması. Olimpiyatlar arkadaşlar herkes gidemiyor. Avrupa'nın, Amerika kıtasının, Asya kıtasının, Avrupa kıtasının, hani dünya ve bu şampiyonluklarda ilk üçe, ilk dörde girenlerin, yani şampiyonların şampiyonların gittiği, seçilmişin seçilmişi diyoruz. Çok özel müsabakalar, özel kişiler orada. Haliyle oraya katılmak öncelikle büyük bir başarı. E, iki bin yirmi üçte hedeflerimiz neydi? Adım adım önce kondisyonumuzu, sonra konsantrasyonumuzu, sonra kotamızı almaktı ve dünya şampiyonluğuyla bunu aldı. Ondan önceki iki olimpiyatta da Avrupa'da birinci olarak katıldı. Ama bunları hep biz adım adım ilerledik. Küçük adımlarla büyük resmi yaptık. Aslında Lego gibidir. Lego bu konuda güzel bir örnektir. Küçük parçalarla birleştirdiğinizde bütünü görebilmek, o parçayı koyarken bütünü hayal edebilmek çok önemlidir. Ee, sporun hemen hemen birçok dalında başarılı olmuş sporcularda bunu görüyoruz. Hayat hikayelerine baktığınızda bu üst düzey sporcularda rastlantısal bir başarının olmadığı, özellikle yurt dışındaki ünlü sporcularda planlı, programlı ve hedefi olan kişilerin, amacı olan kişilerin başarılı olduğunu gördük. Türk okçuluğunda kendi camiam için bunu anlatabilirim. Biz bunu iki bin on iki iki bin on üçlerde gördük ve bu şekilde hem kendi camiamızın planlamasında hem de bireysel olarak sporcularımızın planlamasında bunu yaptık. Mete benim ya otuz dördüncü ya da otuz beşinci milli takım sporcum. Mete'den sonra da yetiştirdiğim sporcularım var ve milli takıma devrettiğimiz sporcularımız var. Bu bir süreç ve ekip işidir arkadaşlar.
Hiçbir zaman bireysel olarak başarılı olma şansınız yoktur. iki bin yirmi bir olimpiyatlarından sonra hiçbir zaman çıkıp ben kelimesini ne Mete kullandı ne ben kullandım ne de antrenör arkadaşlarımız başındaki teknik direktörü kullandı. Hep biz dedik. Çünkü şuradaki bu kalabalık varsa gösteri var. Yani bir kişilik bir gösteri değildir veya bir kişilik sunum değil. Ve bu videoda YouTube'da herhalde seyredilecek, binler seyredecek. Haliyle değer ve başarı o şekilde ortaya çıkıyor. Burada arkamdaki sahneyi hazırlayan insanlar, ses kulaklığıma, kulağıma mikrofonu takan arkadaşımız, sunucumuz ve organizasyonu yapan herkesin başarısı var. E, bu bir bütün. Ha, bütün içerisinde biz ne kadar kaliteli parça olabiliyoruz? Bu sene benim okçuluktaki kırkıncı yılım arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen dört yılında okçuluğa başladım ve anca bir Mete yetişti. Neden? En başta anlattığım gibi bir taşız. Doğanın içerisinde bir taş hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu taşı nasıl birbirine yan yana koyduğunuzda bir yol oluşuyor? Ve bu yolu biz anne baba olarak veya yönetici, lider olarak doğru şekillendirmemiz gerekiyor ki arkamızdan gelenler yol alabilsin. Biz bunu keşfettik okçuluk olarak. Başa dönüp taşları söküp bunun kenarı kötü, bu olmamış. Taşlar önce kayrak taşı nasıl yapılır? Kendi yine Mete'den örnek vereyim. Yani kendi evimde, bahçemde kayrak taşı var. Mete daha bir iki yaşında yürümeye başladı. O kayrak taşların araları çimen. Benim için çok güzeldi. Ama oğlumun ayağı takılıp burkulup düştüğünde hemen aralarını betonladım. Sonra kenarlarındaki o çıkıntılar beni rahatsız etti. Ya dedim düşseydi eğer bu bir tarafını vursaydı bu zarar verip kenarlarını da düzledim, betonladım. En son süreçte bir on on beş yıl geçti, taşların ömrü bitti. Ondan sonra üzerine beton attım, daha düz bir zemin ayarladım, baskı. Hayatımız ve camiamız da bu şekilde arkadaşlar. Başarılı olmak için var olanı sökmek değil, geçmişten ders alıp, öğrenip sonrakine bayrağı doğru teslim etmemiz gerekiyor. Mete bunun bir ürünüdür. Sporda bu bakış açısıyla ilerlediğimizde, eğitimlerimizde ve çalışmamızda ilerlediğimizde başarılı olma şansımız çok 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 daha yüksek. Çünkü aynı hatayı sporcunun yaşamaması lazım. Benim yaşadığım eksikliği ve hatayı, başarısızlığı sporcumun yaşamaması lazım. Veya bir lidersem, patronsam yaşadığım krizlerde, o krizlerin sonucunda benim karşıma gelen engelleri nasıl aştığımı örnek alıp, not alıp benden sonrakilere onu anlatmam lazım ki ben yol alabileyim. Buradaki temel konu tabii ki başarılı olmak, yol almak, geriye dönmemek, hep var olanın üzerine koymak. Yine, yine Mete'den örnek vereceğim. Şu anda dünya üzerinde Avrupa, Dünya, Olimpiyat şampiyonluğunu alıp alan tek sporcu okçuluk dalında en azından. Bu önemli. Her yıl Adım adım geçmişteki eksikliklerimizden örnek alarak önümüze bakıyoruz ve derece elde etmeye başlıyoruz. Yurt dışındaki sporcularımızın birçoğu bir derece aldığı zaman orada okçuluk hayatı veya spor hayatı sona eriyor. Biz bunu bitirmemeye çalışıyoruz. Çünkü gelecek anlık değildir, bir süreçtir arkadaşlar. Başarıyla geçen bir süreçtir ve geçmesi gereken bir süreçtir. on beş dakika nasıl geçecek diye tereddüt yaşıyordum ama çoktan bitti bile. Sizlerden ricam, geleceğimizi kurarken, şekillendirirken geçmişimizden örnek alalım. Pozitif bakarak mutlu olmanın yollarını arayalım ve bu şekilde geleceğimizi kuralım. Ve gelecek bizden sonraki neslin olduğu için mutlaka onların da fikirlerine önem verelim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.